Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika. <clears throat> Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle gördüğünüz gibi yeni Brawl Pass sezonu geldi ve bir dakika Revan, üzgünüm. Ee, gördüğünüz gibi e, Brawl Pass şeyi bu şekilde oldu. Bunun bir hemen fotoğrafını çekeceğim. Çünkü bu güzel bir görüntü. Evet. Arkadaşlar artık yani istediğiniz gibi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu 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 açık ya. Sadece bunu alabiliyorsunuz yani istediğiniz gibi. Şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi Surge. Burada da Mega Şövalye Surge. Burada önceki sezona geri dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, sonra karakterlerden arkadaşlar Surge'ü inceleyelim hemen. Surge burada. Birazcık sesini açayım. Çok açtım. Evet arkadaşlar, sesleri duyduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi bir deneye girelim bakalım Surge nasılmış. Ben hileli Brawl Stars'ta arkadaşlar bunu denemiştim. Gerçekten inanılmaz bir karakter. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yan tarafında bir tane bar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Max'in içeceğinden ateş ediyor. Ve böyle birine vurunca iki yana dağılıyor arkadaşlar. Ulti atacağım. Ulti böyle havaya sıçrıyor. Bunu ittiriyor falan. Bakın şu an ikinci kademeye geçti. Şimdi bir ulti daha doldurduk. Şu an üçüncü kademeye geçti ve eline kask geldi ve gördüğünüz gibi mesafesi uzadı. Daha küçük atıyor ama arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir ulti daha doldurdum. Şimdi arkadaşlar dördüncü kademeye geçti ve eline gördüğünüz gibi e, kılıç geldi. Bunu atınca arkadaşlar altıya bölünüyor bu şeyler. Yani şurada gösterebilirim. Dur, vuramadım. Evet, gördüğünüz gibi altıya bölünüyor arkadaşlar. Ya daha gördüğünüz gibi bunu bir daha atsam daha fazla arkadaşlar mesela şeye gitmiyor. Ölünce o gidiyor arkadaşlar. Gerçekten Surge inanılmaz güzel bir karakter. Aksesuarına bakalım arkadaşlar. Elektrik atlaması. Surge dev... Bu arada arkadaşlar Surge diyenler var. Ee, kabul edelim. Bir dakika. Şuradan hemen buraya video çekiyorum.
Video çekiyorum yazdık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Surge böyle e, elektrik atlaması. Surge devrelerine aşırı yüksel, yükleme yapar ve kısa bir mesafe ileriye ışınlanır. Güzel bir aksesuar. Hızlı gücüne bakalım. Maksimum etki. Surge temel saldırısı bir duvara isabet ettiğinde veya menzilinin sonuna geldiğinde ikiye bölünür. Biz arkadaşlar Surge'ün mesafesini arkadaşlar şey yapıyorduk ya. Mesela düşmana vurmuyorduk, dağılmıyordu. Ama bu da düşmana vurmasak bile dağılıyor, dağılan bir şey. Bir dakika, bir şeyler yazmışlar. Yeni karakter müthiş YouTube'a mı? Evet. Şuradan evet videoya konuk oldunuz. Ara kısmına Y iki Y P sıfır dokuz I Q L yazın, çıkana abone olun. Tamam. Arkadaşlar kanalımızda tanıttık gördüğünüz gibi. Ee, dükkanda gördüğünüz gibi dükkana arkadaşlar hiçbir şey gelmemiş. Dükkan gördüğünüz hala normal. Dükkanda bir şey yok arkadaşlar. Tamam, tamam yazdı arkadaşlar. Haberlere bak arkadaşlar. Bakalım. Evet, haberler açılmıyor şu anda. Tekrardan tıklayalım. Evet, haberler açılmıyor arkadaşlar. Surge'ü arkadaşlar e, profil fotoğrafını birazcık inceleyelim. Gördüğünüz gibi gözlerini kısmış, mutlu. <laughs> Gale'de kromatikte arkadaşlar. Şu an arkadaşlar Brawl Pass sezonu da artıyor. Savaşı efsane sonra gizemli bir gizemli enderlik seviyesinde. Şu an arkadaşlar bu Gale kromatik ya. Şu an arkadaşlar e, bu Gale arkadaşlar gizemli oranında. Bunu artık efsanevi oranında çıkaramazsınız Gale'i. Surge efsanevi oranında. Şu anda efsanevi karakter oranında arkadaşlar Surge. Ama Gale ise gizemli karakter oranında arkadaşlar. Ee, <laughs> ah, tamam tamam. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi dükkandan or orana, orana bakacağız. Allah P Z G'si gerçekten ya. <laughs> Devam bir dur. Evet arkadaşlar şu anda gizemli savaşçı yirmi altı. Bana yani Gale çıkma ihtimali var. Efsanevi savaşçı sıfır nokta yedi. Evet, çok kötü bir oran. Kesinlikle çıkmayacak bir oran yani. Hi, asla çıkmaz arkadaşlar bana. Evet, şu anda arkadaşlar YouTube'dan bir şeyler gelmiş mi ona bakacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Ee, şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi Surge'ü tekrardan bir deneyelim arkadaşlar. Surge ile tekrardan bir deneye bastık arkadaşlar.
Tekrar deniyoruz arkadaşlar Surge'ü. Bu arada Surge'ü Max mi yaptı? Bakın arkadaşlar şimdi bak mesafenin sonuna geldi, ayrılmıyor. O yıldız gücüyle aynı bu şekilde ayrılıyor ama düşmana tutturmasak bile. Şöyle arkadaşlar bir ulti atacağız. İkinci seviye Surge'ümüz var. Kask geldi gördüğünüz gibi başına. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Surge'ün mesafesi uzadı. Bir tane ulti ve kılıç geldi arkadaşlar. Şimdi altıya bölünüyor. Bu şuradan tekrardan emoji kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Emoji şeyi böyle. Surge'ün emojileri. Yani çok güzel bir karakter olmuş ama arkadaşlar bu karakter asla hesaplaşmada kullanılmamalı. Bu arkadaşlar üçlü modlarda savaş topunda çok iyi iş yapar. Ve elmas kapmaca, yani üçlü modlarda arkadaşlar Surge'ü kullanın derim ben. Gerçekten Surge güzel. Evet. Şu an arkadaşlar bildirimleri de açtım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlardan bir istek atmış. Tabii ki de bunu reddediyoruz. Evet arkadaşlar Surge'ümüz bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bence Surge gerçekten çok güzel bir karakter olmuş arkadaşlar. Ben yani açıkçası bayıldım. Gerçekten inanılmaz güzel. Ee, yani ben bayıldım arkadaşlar Surge'e. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Brawl Pass sezonunda arkadaşlar bu şekilde. Böyle Brawl Pass'ı ilk alanlara e, e, Super Ranger Brock veriliyor. Ondan sonra arkadaşlar bu sefer yetmiş kademeye kadar arkadaşlar Brawl Pass'ın sezonu. Ve Mega Şövalye Surge veriliyor. Ee, evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu, e, bu arkadaşlar sınıf arkadaşım kanalıma abone oldurttum. Siz bu şekilde kanalıma abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.